Evet değerli arkadaşlar, Kenan Otoservis'ten herkese selamlar, herkese merhabalar, hayırlı günler. Arkadaşlar bugünkü inceleyeceğimiz araç 2013 model Clio4 1.2 benzinli EDC vites kutulu bir araç. Aracımızın kilometresi 89.000'dir. Araç bize Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, yani Kıbrıs'tan geldi. Şöyle gördüğünüz gibi aracımızın direksiyonu sağdandır arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Aracımızın direksiyonu sağdandır. Müşterimiz bize Kıbrıs'tan geldi. Aracındaki şikayet, müşterimizin şikayeti, belirli bir süre gittikten sonra aracın 2, 4, 6 geri vitesi kayboluyor. Yani vites kutusunu kontrol ettirin hatası veriyor ama her zaman vermiyor. Şu anda deneyeceğiz, bakacağız verecek mi vermeyecek mi? Deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, aracımızı şöyle çalıştıralım. Gördüğünüz üzere aracımız sağdan direksiyonlu. Malum Kıbrıs'ta trafik ters şeritten takip ettiği için. Arkadaşlar şu anda herhangi bir, özür dilerim, bu arada kilometre 83 binmiş. Ben 89 bin dedim. Kilometremiz 83 bin arkadaşlar. Ben 89 bin olarak algıladım. Bakalım şu an herhangi bir arıza vermiyor ama müşterimizin ifadesi ısrarla her zaman da yapmadığını söylüyor. Bir süre gittikten sonra vites kutusunu kontrol ettirin ve belirli bir vitesin bir kısmının çalışmadığını ifade ediyor. Bakalım herhangi bir arıza verecek mi araç? Evet. Şu an kalkış gayet güzel. Şu anda araç normal vites değiştiriyor. Herhangi bir problem yok. Ekranda herhangi bir arıza uyarısı yok. <clears throat> Biraz yol yapalım bakalım. Verecek mi vermeyecek mi? Şuradan sağ yapalım. Evet. Bu arada müşterimize ayrıca teşekkür ediyoruz. Kıbrıs'tan sırf bizim için geldi. Aracını bize göstermeye Kocaeli Gebze'ye Kıbrıs'tan bu araçla geldi arkadaşlar. Videolarımızı izlemiş kendisi ve aracının arızasını gidermemiz için bize geldi. Bakalım biz de elimizden gelenin en iyisini yapacağız inşallah. Önce arızayı bir çözelim. Şöyle manueli alıyorum arkadaşlar. Vites yükseltiyorum, vites düşürüyorum. Evet, herhangi bir problem görülmüyor. Zaten müşterimizin ifadesinde de hemen yapmıyor. Bayağı bir zaman gittikten sonra yapıyor. Araca cihaz bağlayacağız tabii ki. <clears throat> Arızanın ne olduğunu illaki orada hafızada kalmıştır. Bize söyleyecektir. Bakacağız arıza nereden çıkacak. Evet.
Şuradan ana yola çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, bu arada sağdan direksiyonlu araç ilk etapta biraz zor oluyor. Bu benim ikinci sağdan direksiyonlu kullandığım araç. Bir defa daha Renault Scenic kullanmıştım. Oradan biraz alışığım ama alıştıktan sonra son derece güzel. Yani yola çok iyi hakim oluyorsunuz. Bunu da bu arada belirtmiş olayım size. Ama ilk etapta tabii bindiğiniz zaman bir acemilik, tuhaflık geliyor. Aracın her defasında araca binerken aracın sol tarafına yönleniyoruz. Sonra tekrardan sağ tarafa geçiyoruz. Malum bizim arabalarımız soldan direksiyon olduğu için alışkanlık hep sol tarafa yöneliyoruz. Peşinden tekrar sağ tarafa geçiyoruz. Ama alıştıktan sonra gayet normal. Zaten direksiyon, fren, pedal sisteminde bir değişiklik yok. Sadece aracın direksiyonu sağ tarafta. Arkadaşlar herhangi bir arıza vermedi araç bende. Hala devam ediyorum. Şöyle manuele aldım, vites yükselttim, vites düşürdüm. Biraz vites kolunu şöyle manuele alıp otomatiğe alıyorum ki arıza varsa arızayı göstersin diye. Ama müşterimizin de ifade ettiği gibi arızayı hemen vermiyor. Evet, şöyle hiçbir arıza vermedi. Muhtemelen cihaz bağladığınızda arkadaşlar aracın arızasının ne olduğu çıkacaktır. Yani ekranda vermese bile hafızada o arıza bellidir. İnceleyelim bakalım arızayı ne verecek. Değerli arkadaşlar, aracımızın gerekli incelemesini yaptık, cihaz bağladık. Aracın hafızasındaki arıza bizi beyne götürdü. Şöyle aracın EDC vites kutusu beyninin arızalı olduğunu tespit ettik. Zaten müşterimizin şikayetinde her zaman yapmıyor. Bu da şuna bağlı. Bu beynin içinde elektronik parçalar, entegreler, bunu daha evvel de anlatmıştım. Bunlar ısındığı zaman arkadaşlar kısa devre ya da artık verimsiz hale geliyor. Dolayısıyla araca 2, 4, 6 vitesini çalıştırmıyor. Bu tam tersi de olabiliyor. 1, 3, 5 de olabiliyor. İçindeki arızaya göre aracın vites arızası da fark edebiliyor. Arkadaşlar aracımızın beynini değişeceğiz. Şöyle sıfır gördüğünüz gibi beyin takacağız araca. Şöyle sıfır birinde açalım. Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere sıfır beyin budur. Güncel referansı şöyle. Bu araca uygun şase numarasının verdiği referans budur. Güncel en yeni sıfır vites kutusu beyni araca takacağız. Aracı tekrar test edip size bir bilgi vereceğiz. Evet değerli arkadaşlar, aracımızın onarımını gerçekleştirdik. Sıfır beyin taktık, tanıtımını yaptık. Aracımızın yürüyüşü falan gayet güzel, hiçbir problem yok. Zaten test ettiğimizde de arıza vermemişti ama müşterimiz bunu zaten ısrarla vites kutusunda arıza uyarısı verdiğini bize belirtti ve cihazla inceleme neticesinde de biz bunu gördük. Şu anda araçta hiçbir problem yok. Vites kutusu beyni sıfır olarak değişti. Müşterimize teslime hazır konuma geldi. Arkadaşlar işlemin maliyeti sıfır beyin takması vesaire işçilik 5800 TL. Bugünün piyasa kuruyla değerleriyle fiyatı bu. Anahtar teslim fiyatı sıfır beyin 5800 TL. 2020 Haziran, şu an Haziran'ın ortasındayız. Bugünkü piyasa değeri bu arkadaşlar. Müşterimiz 5800 TL'ye işini halletti. Bu aracı da bitirdik. Bu vesileyle müşterimize teslim edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olursanız bizi de mutlu edersiniz. İzlediğiniz için hepinize Kenan Auto olarak çok teşekkür ediyoruz. İyi günler, yeni videolarda buluşmak ümidiyle hoşça kalın.